Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamit. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? state nokta io oynuyoruz. Hazırsanız kanala abone olup like attıysanız maça başlayalım. Maç diyorum ya. <laughs> Şeye başlayalım. state nokta io'ya. Tamam. Şöyle gidelim. Abi ben senin şeyini almayayım. Toprağını almayayım. Hepiniz bir birleşin siz. Bak, hepimiz birleştik ya. Şuraya gel. Hopa. Seni şöyle azalttım ben seni. Sonra gel şuraya al. yirmi üç, on üç. Kazandık. Yani çok basit. üç, iki, bir kayıt. Arkadaşlar şey açıkmış. Neydi onun ismi? Titretişim. Kusuruma bakmayın. Devam ediyoruz. Şöyle hemen şurayı alalım. Biriksin. Hemen şura. Sonra şuraya da. Sonra şuraya. Dur aslında biriktirelim ya. Şurayı bir alalım. Şöyle hepsini şuraya gönderelim. Şurayla şunu alalım. Şurayla şunu. Sonra şunu. Sonra şunu. Sonra şunu, şunu. Şunu da şuraya. Tekrar şöyle. Sonra seri bir atak şuraya gitsin. Biz biriktirelim. Rakip de biriktiriyor. Ana oraya şey yapamıyoruz. Kalem nerede? Şuraya. Sen şuraya. Sen de şu, şu, sen şu. Savunmamızı da yaptık. Sonra seni de alalım.
Seni de aldık. Şu ikisi de saldırsak, şunu da saldırırsak. <laughs> Basit hocam, basit hocam, basit. Evet, üçüncü bölüme geçelim. Level üç. Bu sefer rakibimiz iki oldu. Hemen aldık. Şöyle direkt şuraya. Şurayı da aldık. Sonra şöyle. Biz alanımızı arttıralım ve şöyle şuraya. Sonra hepsine saldıralım yavaş yavaş. Dur şunu şöyle. Adamın bölüm büyük bölümünü aldık. Sonra senin de şu bölümünü. Hayırdır kardeş, ben de seksen iki şeyle geliyorum. Bak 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 ya. Bak sen paşama ya. Tamam, aldık. Sıkıntı yok. Şöyle savunmamızı da yaptık. E aldık ya. Kolaydı bu da. En kolayı buydu. <laughs> Kolaydı hocam. Dördüncü bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Hemen şuraya. Şunu gönderirken. Hı, güzel. Şerefsiz. Kıstırdı bize. Şöyle tamamen şuraya gidelim. Evet, oranın oldu. Şöyle şuraya alalım. Şuraya destek. Tamam, orayı adeta sen al, ben şu tarafa geçiyorum dedi. Şuraya gönder.
Şuraya şöyle. Ben seni çok rahat alacağım. Sen merak etme. Ya oğlum benim toprak üstünlüğüm var. Seni alacağım ki. Niye zorluyorsun? Ne aldım? Basitti. Beşinci bölüme geçelim. Şu kısmı. Dur direkt şöyle. Aynen. Yeter mi? Tamam. Kendi <laughs> şeyini kendi verdi bize. Şöyle. <laughs> Ya çok kolaydı ama. Evet. Aha. Yapma. Orayı mecburen bırakacağım. Sıkıştırdık. Çok iyi. Ama diyoruz. Bütün toprakları kaybettik. Sarının üstünlüğü aşırı fazla. Ben burayı aldım. Şu iki tarafta da elli askeri var.
Heh. Sen şimdi oraya gönderdin değil mi? Aferin sana. Sen şimdi onu da oraya gönderdin. Aferin sana. Ee, şeyli olmuş. Hepsini şöyle. Lan. Hepinizi topla. Şöyle yap. Sonra şurayı da gönder. Bitmiştir. Level yediye geçelim. Diyoruz. Level yediye geçiyoruz. Hemen. Seni gönder. Sen de şöyle. beş oldunuz mu oldunuz? Lan. Tamam. Bak. Beyler toplanın. Allah Allah. Ha. Sen, senin topraklarını aldık. Seni çürüttük. Sen çürüdün. Seni çürüttük. Düşmanımız bitti artık. O yok. Şuraya bir toplarlanın. Şöyle. Şuraya gidin. Sen şöyle ikin, ikiniz toplanın. Şuraya, şu sarıyı bir bitirelim. Şöyle. Sarıyı bir bitirelim kardeşim. Biz toparlanalım. Şöyle. Sizi bitirdik oğlum. Bittiniz siz. ellileri. Hepiniz bir birleşin ya. Of. Herkes şuraya. doksan iki ile buraya git.
Kolaylar, basitler. Gittiğiniz yöne saldır. Şuraya saldır. Budur. Level sekize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da bizim son L dur dur dur. Evet arkadaşlar, bu da bizim üç iki bir kayıt. Evet arkadaşlar, son level sekiz yüz level'ı oynuyoruz ve kapatacağım. Çünkü ım, video süresi uzun oldu. Ana. Benim seni almam lazım ama. Heh, tamamdır. Şöyle gidelim. Şuraya, şuradan hemen şuraya. Siz şey yapın. Bunlar ya bak, en başta fazla toprağın olacak ki savaş sen başlat. Kırmızı. Kırmızı nane yedi. Lan oğlum. Ya bak. Git şuraya, şuraya. Bak ya. Bak sen paşama ya. Onlar kendi aralarında dişisin. Topluca saldır. Sonra paşam. Ne yapmayı düşünüyorsun? Sen bana savaş açtın değil mi? Pişman olacaksın. Devam edelim de şu diğerleri de darlıyor bizi. Biz şu bir kırmızımsıyı şey yaptık şimdi. Sen bana savaş açtın değil mi? Uf, sizinle uğraşamam çocuklar. Bebelerle oynuyoruz kardeşim ya. Bu ne ya? Bak ya, saldıracağımı biliyor musun sen? Kain misin ya? Şuradan sana saldırdık. Sana. Sen bana savaş açtın değil mi? Bak sana da geleceğiz. Sana da geleceğim. Korkun benden oğlum.
Enayi. <laughs> Bak ya, bak sen paşama ya. Ana yanlış yere saldırdık la. Şu ikisi iyi üretmiş. Tamam. Şunlarla birleşip şunu gönder. Seni hayır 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 hayır. Askerlerimin hepsi gitti. Ama intikam ağır olacak. Bu full ellilik basmış şerefli adam mısın sen? Şarjım on beş kaldı. İlk başta şuraya saldıralım. Şunla şuraya al. Şunla şurayı. Şunla şurayı. Şunla da şurayı. Lan hadi git. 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 Saldır. O kesin buraya saldıracak. Şuraya takviye. Şuraya takviye. Buraya saldırdı. Oraya takviye yaptık. Takviye yaptığımız yerle saldıralım. Git şuraya. Git şuraya. Herkes şuraya gitsin. Ağzınıza sıçtım sizin. Of of of, neler yapıyorum. Senin de soyunu kuruturum. Ne biçim oynadın lan? Ve kazandık. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir dahakine daha fazla oynarız diyorum. Ümit ediyorum. Kanala abone olduysanız, abone olup like attıysanız kapatıyorum. Allah'a emanet.